Sadece İstanbul'da, Erzincan'da değil, yurdun her bir köşesinde yaşayan Erzincanlı kardeşlerimi selamlıyorum. Buradan Çayırlı'ya, İliç'e, Kemah'a, Otlukbeli'ne, Refahiye'ye, Tercan'a, Üzümlü'ye, Erzincan'ın her bir köşesine, her bir insanına selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Dumanlı yaylalarıyla, Mama Hatun'la, Melek Sultan'la, Terzi Babası'yla, Can Erzincan'ıyla iftihar ediyorum. O güzel memleketin etrafı dağlık, ortası bağlık, Can Erzincanlı olmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Değerli hemşerilerim, emanetinizi taşımaktan sizlere layık olmak için gece gündüz milmek, memleket sevdalısı, partimizin kurucu genel başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın size selamını getirdim. Değerli kardeşlerim, sevgili hemşerilerim, burada başta köyüm Kayı olmak üzere Erzincan'ın bütün köylerine selam ve saygılarımı gönderiyorum. İşte bugün memleket aşkıyla yanıp tutuşan Erzincanlılarımız, can hemşerilerim buradalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erzincan'ın insanı yirmi dört ayardır. Erzincan'ın insanı cömerttir, mütevazidir. Yemeği yenir, suyu içilir. Hepinizi kalpten kucaklıyorum. Bu buluşmayı düzenleyen Erzincan Eğitim ve Kültür Derneklerine, Vakfına ve Kültür Derneklerine teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, az önce Vakıf Genel Başkanımız anlattı. Erzincan Eğitim ve Kültür Vakfı kurulduğu günden bu tarafa otuz beş bin gencimize üniversite bursu verdi. Onların hayata atılmasını sağladı.
Ve bu vakıf verdiği burslarla Türkiye'de en fazla burs veren özel vakıflar arasında yerini aldı. Ben kuruluşundan bu tarafa Erzincan Eğitim Kültür Vakfı'nda görev alan, gençlerimizi geleceğe hazırlayan bütün hemşerilerime huzurlarınızda başta başkanımız Sadık Ağacı olmak üzere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bir şehre aidiyet duymak, bir şehir için bir takım faydalı işler yapmakla mümkündür. Burada bu vefanın en güzel örneğini görüyoruz. Değerli kardeşlerim, eğer sahiplenme duygusu varsa koruma, yaşatma, geliştirme çabası da vardır. Bir ülkeyi sahiplenmek demek, ilk olarak yaşadığın o yeri, o toprakları sahiplenmek demektir, hatırlamak demektir. Bu yüzden de şehirlerimizi hatırlamalıyız, sahiplenmeliyiz ki ülkemize sahip olalım. Allah'a şükür on beş yıldır bütün şehirlerimizi, seksen bir ilimizi, seksen milyon vatan evladının her birine sahip çıktık. Ayağımızın basmadığı, izimizin olmadığı, mührümüzün olmadığı hiçbir yer kalmadı. yedi yüz seksen bir kilometre kare vatan toprağının her tarafına hizmet götürdük. Değerli kardeşlerim, evet, seksen milyon vatandaşımızın tek yürek, seksen bir vilayetimiz, tek vatan, milletimiz on beş yıldır AK Parti'ye sahip çıktı, destek oldu, bize güç verdiniz. Bir olduk, beraber olduk, birlikte Türkiye olduk. Kardeşlerim, eski Türkiye'nin yanlışlarını düzeltmek için on beş yıldır var gücümüzle çalışıyoruz. Devletin milletle kavgasını sona erdirdik. Devleti millete hizmetkar haline getirdik.
Kalbi kırılan vatandaşlarımızın o kırılan kalplerini düzelttik, gönüllerine yer yaptık. Bazı vatandaşlarımızı daha fazla birinci sınıf, bazılarını daha az önemseyen devlet anlayışına son verdik. Devlet, değerli kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle, gençleriyle, yaşlılarıyla, kadınlarıyla, çocuklarıyla birdir, beraberdir, birlikte Türkiye'dir. Gençler, gençler, size bugün siyaseti çok görenler unutmasın ki on beş Temmuz, on beş Temmuz FETÖ alçak darbe girişiminde meydanlara ilk inen gençlerdi, sizlerdiniz. Siz bayrağı indirtmediniz, ezanları dindirtmediniz. Türkiye'yi alçaklara teslim etmediniz. Allah sizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, dört gün sonra Türkiye önemli bir oylamaya gidiyor. Dört gün sonra halk oylaması yapacağız. Bu oylama bir seçim değildir. Burada partiler seçime girmiyor. Burada milletvekili seçmeyeceğiz. Belediye başkanı seçmeyeceğiz. Burada Türkiye'nin geleceğine karar vereceğiz. Türkiye seksen iki model her tarafı dökülen darbe anayasasıyla yoluna devam edecek, yoksa gelişen, büyüyen, kalkınan Türkiye'ye yakışan, milletin iradesini esas alan, milletten başka hiçbir güç tanımayan yeni bir anayasayla yoluna devam edecek. İşte bu kararı vereceğiz. Hemşerilerim, sizler bu kararı vereceksiniz. Bugüne kadar darbelerden, vesayetlerden bu ülke çok çekti. Bu millet çok zarar gördü.
Kazandıklarımızı, ülkemiz için elde ettiğimiz bütün kazanımları maalesef darbelerle hepsi elimizden gitti. İstiyoruz ki artık siyasetin tek sahibi olsun, o da millet olsun. seksen milyon vatan evladı olsun. Darbeler, vesayetler artık Türkiye'nin demokrasi tarihinde yok olup gitsin. Değerli kardeşlerim, ben hemşehrilerime güveniyorum. Ülkeme güveniyorum, millete güveniyorum. Biz hiçbir zaman ayrıştırıcı olmadık, kutuplaştıran olmadık. Hep beraber olduk, birlik olduk, birlikte Türkiye olduk. Bu bayrağın ay yıldızlı bayraktan başka hiçbir bayrağa bakmadık. Bu bayrağı yan bakanın da canına okuduk, okumaya da devam ederiz. Değerli kardeşlerim, gençler, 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 biz, biz yaşatmak için varız. Ne dedik? Öldürmek bizim işimiz değil. Biz insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket eden bir partiyiz. Değerli kardeşlerim, hep böyle olduk, böyle olmaya da devam edeceğiz. Çünkü, çünkü bizim inancımızda, bizim yönetim anlayışımızda insan vardır. İnsanı merkeze almak vardır. İnsana hizmet etmeyen, insanı öncelemeyen hiçbir yönetimin başarılı olma şansı yoktur değerli hemşerilerim. Onun için, onun için on beş yıldır Cumhurbaşkanımız, kurucu liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la beraber ülkemizin kalkınması için, milletimizin mutluluğu için gece gündüz demeden çalıştık, çabaladık. Ülkemize bin bir birbirinden değerli birçok eser kazandırdık. Bunları siz görüyorsunuz. Dünyada krizler devam ederken Türkiye bir baştan bir başa bölünmüş yollarla, hava yollarıyla, demir yollarıyla, iletişim hatlarıyla dünyanın önde gelen ülkeler arasına girdi. Yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Değerli hemşerilerim, yolları böleriz de Türkiye'yi böldürtmeyiz. Bunu herkes bilsin. Pazar günü yapılacak oylamaya kimler karşı çıkıyor? Bir bakalım. Terör örgütleri bir olmuş, beraber olmuş, hayır, hayır diye kampanya yapıyor. Eğer P K K terör örgütü diyor ki evet çıkarsa biz biteriz, biz biteriz. Hiç merak etmeyin. Evet çıkacak, siz de biteceksiniz. Bu, bu millet terör belasından kurtulacak. Analar ağlamayacak. Milletimizin enerjisi boşa gitmeyecek. Başka kim karşı çıkıyor? FETÖ karşı çıkıyor. FETÖ bu ülkede milletin kardeşliğine, milletin bağımsızlığına, demokrasisine darbe vurmaya çalışan alçaklar bugün hayır kampanyası yapıyor. Bunları anlarım. Bunlar terör örgütü. Bunların hayır kampanyasını yapmasını anlayabiliriz. Ama Atatürk'ün kurduğu C H P'ye ne demeli? Bakın, C H P ana muhalefet partisi olarak maalesef bu kampanya döneminde iyi bir sınav vermedi. Değişikliği anlatmak yerine insanların kafasını karıştırmayı tercih etti. Yalanla, dolanla insanları ikna edeceğini zannetti. Sayın Kılıçdaroğlu kahvecilerle karşılaşıyor. on yedi Nisan'da kahveler kapanacak. Aman evet oyu vermeyin. İnşaatçılarla karşılaşıyor. Tapularınız elinizden alınacak. Aman evet demeyin. Yetmedi, minibüsçülerle bir araya geliyor. Onlara diyor ki minibüs hatlarınız kapanacak. Ha, sakın evet demeyin.
Muhtarlarla bir araya geliyor. Onlara da aynı şeyi söylüyor. Gençlerle bir araya geliyor. Sizin siyasette ne işiniz var diyor. Şimdi eğer bu değişikliğin karşısındaysan bir şey söyle. İyi bir şey söyle. Bu millete ümit ver. Korku değil, endişe değil, tehdit değil. Millete ufuk ver, gelecek ver. Biz diyoruz ki bu anayasa değişikliği Türkiye'nin önünü açacak. Engelleri ortadan kaldıracak. Millet iktidarın sahibi olacak. Öyle seçip Ankara'ya gönderiyoruz vekilleri. Ondan sonra bekle ki hükümet kurulsun. Günler geçiyor, haftalar geçiyor, pazarlıklar, gizli kapılar arkasında iş çevirmeler. Bir bakıyorsunuz sizin seçtiğiniz değil, başkası hükümet olmuş. Millet iradesi yine çırak çıkmış. Artık bunlar bitiyor. Çünkü sandıkta garanti hükümet var. Yüzde elli artı biri almadan iktidar olunmuyor. Meclis ayrı seçiliyor, hükümet ayrı seçiliyor. Güven oyunu da millet veriyor. Hükümeti de millet kuruyor. Onun için efendim niye güven oyu yokmuş? seksen milyonun güven oyu olunca daha ne güven oyu istiyorsun? En büyük güven milletin güvenidir. Milletin güvenini kazanmayan asla iktidar olamaz. C H P'de aynı. C H P elliden beri iktidar olabildi mi? Olamadı çünkü hep vesayetçilerin arkasına saklandı. Milli iradeyi değil, maalesef bazı zinde güçlerin arkasına takıldı. Orada iktidar aramaya çalıştı. Oradan da istediğini elde edemedi. Darbe dönemlerinde ucundan kenarından iktidarın bir tarafına yamanmaya çalıştı. İşte şimdi bu değişiklikle inşallah artık çalışacaksın. Ter dökeceksin, milletin gözüne gireceksin. O zaman iktidar da olabilirsin. Herkese açık. Şimdi artık Türkiye'nin her köşesinden Türkiye'nin her köşesinden oy almayan iktidar olamaz. Ege'den oy alayım yeter. Güneydoğu'dan alayım yeter. Bunlar geçti. Yüzde elliyi bulmak için sevgili hemşerilerim hem Güneydoğu'dan, hem Doğu Anadolu'dan, hem Karadeniz'den, İç Anadolu'dan, Marmara'dan, Ege'den, Akdeniz'den hasılı yedi bölgeden oy alman lazım. Bu ne demektir? Türkiye demektir. Türkiye fotoğrafı demektir. Türkiye fotoğrafını tamamlayamayan hiç kimse iktidar olamayacak. Bu da temsilde adalet demektir. Sevgili hemşerilerim, on beş yıl bir Türkiye'yi üç Türkiye yaptık. Allah'a şükür. O topraklarda doğan Erzincan'ın havasını, suyunu solumuş bir kardeşiniz olarak memleketim için, milletim için çok güzel işler yaptık. Allah için yaptığımız her işte milletimizin mutluluğunu düşündük. Milletimizin yaşam kalitesinin artmasını esas aldık. Bugüne kadar hemşerilerimizin, sizin başını öne eğdirecek hiçbir iş yapmadık. Allah'a şükür başımız dik, alnımız açık. Değerli kardeşlerim, bu arada tabii Erzincan'a da güzel hizmetler yaptık. Erzincan'a on beş yılda dokuz milyarlık yatırım yaptık. Erzincan'ın yollarını biliyorsunuz. Erzincan'ın Erzurum'a, Sivas'a, Trabzon'a yollarını böldük, bölünmüş yol haline getirdik. Erzincan'a aynı şekilde güzel bir üniversite kazandırdık. Şu anda Erzincan Üniversitemizin yirmi iki bin beş yüz öğrencisi var. Erzincan'ı doğal gazla buluşturduk. Erzincan'a çevre yolu yaptık. Erzincan'ın organize sanayi bölgesini genişlettik. Şimdi iki tane de ihtisas organize sanayi yapıyoruz.
Ayrıca Erzincan hızlı trenle de buluşuyor. Erzincan'da hava yolunu halkın yolu yaptık. Erzincan'ımızın bütün ihtiyaçlarını bütün Türkiye'nin her köşesinde olduğu gibi giderdik. Bundan sonra da gidermeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Erzincan'da on bin konut inşa ettik. İlçelerde dahil sekiz hastane yaptık. Şimdi Erzincan Devlet Hastanesi'ne iki yüz elli yataklı yeni bir blok daha yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ergan Dağı projesi kış turizmi için önemli bir yatırımı gerçekleştirdik. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, vakit geç. Yarın işiniz gücünüz var. Biz de şu dört günü artık dolu dolu geçirmemiz lazım. Hemşerilerim, sizden bir söz istiyorum. Pazar günü hemşerilerim, pazar günü Türkiye'nin aydınlık yarınları için var mısınız? Var mısınız? Tek bayrak için, tek millet için, tek vatan için, tek devlet için kararımız, kararımız, kararımız. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun değerli hemşerilerim. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Efendim, Sayın Başbakanımıza bir hediye takdimimiz olacak bugünün anısına. Vakıf Başkanım Sayın Sadık Ağca Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Bugünün anısına Erzincanlı hemşerileri Sayın Başbakanımıza bir hediye takdiminde bulunacak. Evet, alkışlarınızla bugünün anısına yirmi dört nolu sandığı Vakıf Başkanımız Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a takdim ediyor. Kuvvetli alkışlarınızla.
Devlet son güne kadar biz varız elbet. Haydi büyük ülkem, haydi tam gayret.
Efendim vakıf
Gelecek nesiller için tabii ki evet.
Sayın Başbakanım, yirmi
Tek millet tek